Gideriz ya, boş ver. Ha? Ya düzleşmiyor hiç, şu saçlarım hiç düzgün durmuyor. Çok kabarıyor, sinir oluyorum ya. Gerçekten sinir oluyorum. Of. Neyse. Gideyim artık, çok geç kaldım. Anne. Ay.
Kızım.
Anne yavaş ya.
He.
Düşecektik az kalsın.
Kızım ne bileyim çıktım.
Anne.
Nereye? İşe kızım.
Evet işe gidiyorum ya. Geç kaldım. Normalde saat sekizde orada olmam gerekiyordu. Saat sekiz buçuk olmuş ya.
Evet evet. Kızım iyi sen çık. Ben sana ne diyeceğim? Babam para bıraktı, ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Dedi Kübra ne istiyorsa alabilir.
Ha, marketten alışveriş yapmam gerekiyor yani demek istediğin.
Hem o hem de bir tane istediğini alabilirsin kızım. Al şu kaya, kağıdı.
Anne bunların hiçbiri benim istediğim değil ki bak. Patates, ekmek, soğan, ondan sonra domates, salatalık, başka biber, patlıcan, un. Yok artık anne ya, üf. Ben hepsini nasıl getireyim?
Bir de su. Su da al kızım. Su kalmamış evde.
Anne ben bunları nasıl getireyim? Çok ağır olur ya. Hem akşam çıkışta getirebilirim anca.
Kızım getirirsin getirirsin. Baban yardım edersen gelirken.
Ha tamam anne tamam.
İş- ev, ç- işten sonra alırsın işte.
Tamam tamam anne ben gidiyorum şimdi, yoksa geç kalacağım. Hadi görüşürüz, bay bay.
Tamam tamam hadi görüşürüz kızım, dikkat et.
Ay benim şurada bisikletim vardı. Nerede ya? Şuraya bir yere koymuştuk. Annem nereye koydu acaba? Heh, bisikletimi aldığıma göre gidebilirim. Ay inşallah patron kızmaz ya. Vallahi bayağı geç kaldım. Ay umarım kovmaz beni. Ay ay.
Yavrum yavrum dur dur.
Ay ne oluyor ya?
Yavrum ne olur.
Ay of ya.
Ne olur yavrum.
Amca ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ya yemin ediyorum az kalsın düşecektim ya. Para mı istiyorsun? Ne istiyorsun?
Yardıma ihtiyacım var yavrum. Ne olursun birazcık yardım et bana.
Ne yardımı ya? Of para mı istiyorsun? Ne istiyorsun? Ben senin gibi bir fakirle uğraşmak zorunda mıyım ya?
Yavrum yok yok yanlış anladım. Bir dinlesen mi acaba?
Ne? Para da mı istemiyorsun yani? Ne istiyorsun o zaman ya? Vallahi seninle hiç uğraşamam. Zaten yeterince geç kaldım. Of! Çekil git şuradan ya aman.
Oy.
Of neyse ki gelmiştim. Koş koş koş.
Demek öyle ha. Sen benim hakkımı yersin ha. Bir şey sormak istemiştim sana. Ha, öyle istedin, al sana cezanı bulacaksın şimdi. Benim gibi güçlü bir büyücü tarafından lanetlendin. Artık her söylediğin yalanda başına kötü şeyler gelsin. Seni lanetliyorum. Seni burada gazabıma adıyorum. Yanacaksın, göreceksin. Izdırap.
Ah, ay.